Cehennem, oda ya da yukarısı, mağara. Bir kimsenin kendisini başka bir kimsenin gözünde çürümüş halde bulduğu yerdir. Ines kendisini çürümüş ve kupkuru bir dal gibi hisseder. Garsan da Ines gibi şöyle der: kupkuru, kupkuruyum. İtiraf eder. Bir eskort ne ister? Vale ne ister? Sizi cehenneme geçiren, odaya da mağaraya geçiren senden ne ister? Onaylanmak ister. Bir araya getirilen kimseler bu odada, cehennemde ya da mağarada bir araya getirilen kimseler yaşamlarında yaptıklarının haklılığının oradakiler tarafından onaylanmasını isterler. Düşünmenin ve sevginin yerini onaylanma arzusu alır. Kitle toplumu, seyirci toplum, geç kapitalizmin metalaşmış, mallaşmış kişisi onaylanma arzusundan başka hiçbir şey saymaz.